Erhan Bey merhabalar.
Merhaba.
Birkaç tane sorum var. Boya kepek oluşumuna neden olur mu?
Boya direkt olarak bir kepek oluşumuna neden olmaz. Hassas bir cilde sahipsen boyanın içerisindeki bazı kimyasallar boyanın üst tabakadaki deriyi atacak ve bu da size kepekmiş gibi yansıyacak. Ama boya direkt olarak bir kepek oluşumuna neden olmaz. Sadece hassas ciltlerde çok nadir gördüğümüz bir olay bu ama söylediğim gibi çok hassas ciltlerde ve bunlar için de bazen eğer öncesinde uyarırlarsa biz de soruyoruz gerçi ama antialerjik ürünler var. Yanmayı ve bu tarz sonra boyadan sonraki alerjik reaksiyonları azaltabilecek bu tarz ürünler kullanıyoruz boyadan önce.
Peki bir sorum daha var. Beyazlarım eskisine göre daha hızlı uzuyor. Neden?
Bunun birçok nedeni var. Saç dönem dönem yediklerimizden, vücudun hareketinden uzama hızı değişiyor olabilir. Ya da işte çok sık yıkama şekliniz değişiyor olabilir. Yazlık yerde oluyor olabilirsiniz. Saç sürekli ıslak kaldığında, suyla temas ettiğinde çok daha fazla hızlı uzayacak. Ya da işte psikolojik etkenlerden olabiliyor. Size ön çerçevede saç her gün uzar. Ayda 1-1,5 santim derken o 1-1,5 santim arasında %50 fark var. 1 ile 1,5 santim arasında yarı yarıya fark ediyor. O yüzden bazen 1, bazen 1,5 santim uzayacak. Yediğiniz besinler ya da yemediğiniz besinler olumlu ya da olumsuz sizi etkileyecek. Yaptığınız diyetler, yapmadığınız diyetler, bunların hepsi saçınızın her gün daha fazla uzamasına ve bu da boyattıktan sonra ön çerçevenizde gördüğünüz bölgede özellikle de hassassanız beyazın görünme konusunda ve her günde inceliyorsanız hızlı da uzayan bir saçınız varsa sağlıklı bir bedende bu boyanızın o dönem için çok daha hızlı uzadığın gibi bir etki yaratabilir. Bu saçınızın ve vücudunuzun sağlıklı olduğunu gösterir.
Çok teşekkürler. İyi çalışmalar.
Görüşürüz.